İkinci sorumuz, hücre zarının akıcı mozaik zar modeli Singer ve Nicholson tarafından açıklanmıştır. Aşağıdakilerden hangisi akıcı mozaik zar modeli ile ilgili yapılan yanlış bir açıklamadır? Por adı verilen açıklıklar kanal proteinlerinden oluşur. Evet, bu aynı şekilde akıcı mozaik zar modelinde var. Şöyle ifade edecek olursak, yağ asidi kuyrukları şunlar. Şunlar fosfatlar, gliserol ve fosfatlar şu şekilde ifade edebilirsek. Şunlar protein, kanal proteinler. Yine fosfolipid tabakası da takip ediyor. Şimdi buna göre şuradaki kanal proteinler, yani şuradaki de por dediğimiz açıklık. Hücre zarının dışa bakan yüzeyinde karbonhidratlar proteini bağlanabilir. Evet, özellikle burada bulunan, yüzeyde bulunan proteinler, glikozlar bağlanabiliyor ve glikoproteinler meydana geliyor. Bunu da evet diyoruz. Hayvansal hücre zarlarında bulunan kolesterol sıcaklık değişimine karşı dayanıklılık sağlar demiş. Evet, kolesterol dayanıklılık sağlayan bir yapıdır, karşımıza çıkıyor bu şekilde. Bunu da evet diyoruz. Özellikle çok sıcakta erimeyi, çok soğukta ise donmayı engelleyen bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Nötral yağlar çift tabaka şeklinde sıralanmıştır. Hayır, burada nötral yağlar değil, fosfolipidler olacak. Hatta fosfolipidlerin şu yağ asidi kuyrukları aynı şekilde birbirine dönüktür ve suya karşı geçirgen değildir. Daha doğrusu suyu sevmez. Hidrofobik olarak karşımıza çıkıyor. Bu yanlıştır. Hücre zarı seçici geçirgen bir yapıya sahiptir demiş. Evet, seçici geçirgen özelliği vardır diyor hücre zarımıza. Onun için doğru cevabımız D şıkkıdır.